Evet değerli arkadaşlar, Orhun 3. denemeyi 11. sınıfların 3. denemesinin çözümüne hoş geldiniz. Beraber bir şekilde hemen bu 11. Sınıfların 3. denemesinin çözümüne geçelim. Öncelikle 11. sorudan başlayalım. X31 elementinin en yüksek enerjili orbitalindeki elektronun baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı ve manyetik kuantum sayısı NL ve ML sayıları bizden soruluyor. Hemen 31'in elektron dağılımını yaparken argondan sonrasını yazıyorum. Argon 4p6'dan sonrasını yazıyor. 3p6'dan sonrası 4s kare 20, 3d 10 etti 30, 4p1. En yüksek enerjili orbitalimiz 4p1. Bunun baş kuantum sayısı 4. O zaman şu seçeneklerden bir tanesi doğru. P orbitalinin L değeri, burada P orbitalinin L değeri arkadaşlar 1'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, bir periyodik tablo sorusuyla karşı karşıyayız. Periyodik cetvelde kesiti yer alan, kesiti verilen X, Y, Z, T ve M elementlerinden hangisi verilen özelliklerin hepsini taşır, tümünü taşır? Baş grup elementi. Arkadaşlar A grupları baş grup elementidir. Z baş grup elementi değildir çünkü B grubunda. Değerlik elektronları S orbitallerinde bulunuyor. Değerlik orbitalleri S orbitalinde ise bu elementler S bloğunda yer alır. T ve M arkadaşlar P bloğunda olduğu için bunları da elemiş olduk. Potasyum, Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı K, potasyum 1A grubunda. 1A grubundaki potasyumla aynı sütunda. Sütun grup demekti. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu özellikleri potasyum 1A'da, o zaman bizim aradığımız element de 1A'da olacak. X 1A'da olduğu için doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, bir elektron dağılımı sorusu. 2 elektron kopunca 3P6 yani soygaza benzemiş. Demek ki bunun elektron dağılımı, nötr halinin elektron dağılımı 3S kare. Neden nötr hali? Çünkü bize nötr hallerinin bilgisi soruluyor. 2 elektron kopunca 3D2. 3D2 ile biten geçiş elementidir. Geçiş elementlerinde öncelikle elektron 4S kareden kopar. Demek ki bunun orijinal elektron dağılımı 4S kare 3D2. Elektron koparken son katmandan yani 4S kareden koptuğu için elektron dağılımı 3D2 ile sonlanmış.
3 elektron alınca 3p6. 3 elektron almasaydı, nötr halde kalsaydı bunun elektron dağılımı da 3p3 ile bitecekti. X ve Y aynı periyotta bulunur. X 4. periyotta. Y de en büyük baş kuantum sayısı 4. O da 4. periyotta. X ve Y aynı periyotta bulunur. Doğru arkadaşlar. Y elementine bakıyorum. D ile bitiyor. D ile bitenler geçiş elementidir. B grubu elementleridir. B gruplarının hepsi metal olduğu için metaller de elektrik akımını iletirler. Z soygaz dedi, yanlış. 3P3 arkadaşlar 5A grubundadır. Z soygaz olamaz. Dolayısıyla bizim aradığımız doğru cevap C seçeneğinde olacaktır. Evet, bir gruptaki elementlerin yükseltgenme basamağı negatif değerlikleri soygaza tamamlayan sayı, pozitif değerlikleri de maksimum grup numarasıdır. Hemen bakıyorum, 3A grubundaki bir element 3A grubu metaldir. Metal de eksi 3 alamaz. Eksi 3 aldığında zaten soygaza da tamamlayamıyor. Öyleyse 3A yanlış verilmiş. O zaman seçeneklerde 3A olacak. 5A soygaza tamamlayan sayı, ametalse kendini soygaza tamamlayan sayı 3'tür. Eksi 3 alır. Bunun haricinde pozitif değerlikleri de maksimum grup numarasına kadar olan sayılar olabilir. Dolayısıyla bu doğru olarak verilmiş. O zaman seçeneklerde 5A doğru olduğu için bunları da eledim. 4B, B grup elementleri metaldir. Metaller de artı 1'den grup numarasına kadar, hatta grup numara artı 8'e kadar olan, artı 8 hariç artı 8'e kadar olan tüm değerlikleri alabilir. Pozitif değerlik ama alabilir. Dolayısıyla 4B grubu artı 2 ya da artı 4 değerliğini alabilir. Öyleyse yanlış olan yalnızca 3A olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıydı. Geldik 15. soruya. Arkadaşlar bir maddenin basıncı şuradan görelim. PV eşittir nRT. Burada basıncın iki katına çıkması için mutlak sıcaklığının da iki katına çıkması lazım. Bakalım hangilerinde mutlak sıcaklık iki katı. 0 santigrat derece arkadaşlar 273 Kelvin'dir. 273 santigrat dereceyi çeviriyorum şimdi. 546 Kelvin'dir. Dolayısıyla X'te mutlak sıcaklık iki katına çıktı. Y'de santigrat iki katına çıkmış. Hayır, Kelvin iki katına çıkması gerekiyordu. Y yanlış. Z'de 100 Kelvin direkt 200 Kelvin iki katına çıktığı görülüyor. Dolayısıyla arkadaşlar hangilerinde iki katına çıktı? X ve Z'de cevabımız D seçeneği olmalıydı.
Evet, 16. sorumuzla devam ediyoruz. Tabloda verilen gazların ortalama molekül hızları arasındaki ilişki hangisinde yanlış olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar bir maddenin difüzyon hızı molekül ağırlığının kareköküyle ters, mutlak sıcaklığının kareköküyle doğru orantılıdır. O zaman birinci için yapalım. Hemen birincide mutlak sıcaklık 300. MA'yı paydaya yazıyorum. M tabii ki bunlar kök içerisinde. İkincisinde 300 Kelvin bölü 4M kök içerisinde. Üçüncüsünde de 400 Kelvin bölü 3M kök içerisinde. Arkadaşlar bunların arasındaki ilişkiyi anlayabilmek için her birini taraf tarafa 100'e bölsek 2 0 gitti. Bundan 2 0 gitti. Bundan da 2 0 gitti. Sadeleştirdim taraf tarafa. Paydaları M, 4M, 3M. Paydaları da yok edebilmek için arkadaşlar 12M'de pay ve paydayı 12M'de eşitliyorum. Bu durumda 12'de eşitlersek her birinin paydası eşit olduğu için paydaları da sadeleştirebiliriz. 12'de eşitlemek için arkadaşlar birinciyi 12 ile çarpıyorum. 3 çarpı 12 36. 36 kök dışına 6 olarak çıkar. Bölü kök 12M. Kök 12M'ler sadeleştirdim. Hemen burayı şurayı 12M olması için 3 ile genişletiyorum. 3 kere 3 9. Kök dışına 3 çıktı. Burayı 4 ile. 4 kere 4 16. Kök dışına 4 olarak çıktı. O zaman V1'imiz 6 ise V2'miz 3, V3'ümüz de 4 oluyor arkadaşlar. Bunlar 6, 3, 4. Hemen A seçeneğinden başlayalım. Y'yi 2 ile çarparsam, şunu 2 ile çarparsam birinciye eşit olur. Bu doğru. Z'yi 3 ile çarpıyorum 12. Y'yi 4 ile çarpıyorum o da 12. Eşit olur. Vx'i 2 ile çarpıyorum 12. Z'yi 3 ile çarpıyorum 12. O zaman bu da doğru. E seçeneğine bakalım. X'i 2 ile çarpıyorum 12. Y'yi 4 ile, yani ikinciyi 4 ile çarpıyorum 12. Üçüncüyü de 3 ile çarpıyorum yine 12. O zaman bu da doğru. Vx eşittir kök 2V'ye. Zaten A seçeneği doğruysa D seçeneği yanlış olur. Biraz işlem kalabalığı olan bir soruydu arkadaşlar. Geldik 7. soruya. 2 litrelik sabit hacimli bir kapta T santigrat derece 0,1 mol H2 gazı, 0,6 mol C3H8 gazı toplarsam 0,7 mol gaz var.
Bunların basınçları, toplam basınç da arkadaşlar 1.4'müş. Dikkat edin, toplam mol sayısının 2 katı. O zaman toplam mol sayısının bunun da 2 katı 0,2. O zaman bunun da 2 katı 1.2. Toplarsak 1.4 ediyor. Mol sayısıyla kısmi basınçları doğru orantılı. Dolayısıyla hidrojen 0,2, C3H8, propen de 1.2 olacak. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak arkadaşlar. Soğutucu akışkanlarla ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir maddenin soğutucu akışkan olabilmesi için kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Kaynama noktası ise düşük olmalı. Yüksek kaynama noktası dedi. Yanlış. Tam tersi, kaynama noktası düşük olmalı. Evet, yanıcı ve zehirli. Yanıcı, zehirli, korozif, aşındırıcı, patlayıcı olmamalı diyorduk. Dolayısıyla yanıcı ve zehirli olmamalıdır da doğru. Dolayısıyla doğru olanları sorduğu için 1 ve 3 C seçeneği olacak bu sorumuzun doğru cevabı. 19. soruya. İyon derişimleri arasındaki ilişki soruluyor. Hemen bileşiğin mol sayısının 3 tane nitrat, bir tane de alüminyum 4 katı. O zaman 0.1 molaritenin 4 katı. 0.4 molar iyon bulunur. Burada dikkat et, molarite vermemiş, mol vermiş. 0,2 bölü 0,2 litre, o da 1 molar eder. Molaritesinin 1 magnezyum, 2 tane de nitrat 3 katı. 1'in 3 katı 3 molarite olur. Karbonat iyonu. Karbonat iyonunu bulmak için 1 ile çarpıyorum. CO3 1. Potasyum isteseydi 2 ile çarpacaktım. O zaman burada karbonat derişimi neyse bileşiğin derişimi de odur. Çünkü 1'e 1. Karbonat 0,5 ise bileşik de 0,5 molaritedir. Toplam iyona geçerken potasyumdan dolayı 2 ile karbonat, bir tane de karbonat, bir tanesinde 3 iyon var. O zaman bileşiğin molaritesinin 3 katı. 0,5'in 3 katı da 1,5 molarite eder. Öyleyse bu durumda 2 en büyük, sonra 3, sonra 1 olacak. 2, 3, 1. 2, 3, 1 E seçeneğinde var. Doğru cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim son soruya. Kütlece %25'lik M1 gram tuzlu su ile %50'lik M2 gram tuzlu su karıştırıldığında %35'lik oluyormuş. Arkadaşlar bu soruyu yatık M yöntemiyle yapabiliriz. Hemen 25'likten M1, efendim 50'likten de M2 alınmış. Bunun karışması sonucunda da 35'lik olmuş. Bununla bunun farkını bununla, bununla bunun farkını da bununla çarpıyorduk. 35 eksi 25 10 M1.
Eşittir. 50 eksi 35 15 M2'ye. Dolayısıyla buradan M1 bölü M2'yi elde edersek arkadaşlar 15 bölü 10 o da eşittir. Her ikisini 3'e bölersek pardon 5'e bölersek 3 bölü 2. Doğru cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Evet, böylelikle kimya sorularının çözümünü tamamlamış olduk. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar.